Kuru ciltle ilgili genel tedavi protokollerinden bahsetmek istiyorum. Ciltteki genel hassasiyeti azaltmak için, cildin nem dengesini arttırmak için, ciltte daha canlı ve parlak görünümü sağlayabilmek için öncelikli tespit etmek amaçlı cilt analizi gerçekleştiriyoruz. Birkaç ayrı ışık sistemiyle çekimler gerçekleştiriyoruz. Genel olarak cildin formunu, nemsizliğini, matlığını, leke durumunu değerlendiriyoruz ve tedavi şeklini öyle gerçekleştirmemiz gerekiyor. Kuru ciltlerdeki en büyük sorunumuz cilt yüzeyindeki pullanma, ince çizgilenme ve iritasyondur. Bunların da en güzel çözümü cilt altı uygulamalarla gerçekleşiyor. Genel olarak bunlardan mezoterapi adı altında bahsedebiliriz. Amacımız zamanla cildin doku altında kaybettiği vitamin gruplarının belli bir kokteyl olarak hazırlanarak belli aralıklarla belli zaman dilimlerinde cilt altına enjeksiyon yapılarak cildin kapasitesini arttırmak için yapılan uygulamalar bütünüdür. Tabii ki tek seansa çok güzel başarılar sağlanabiliyor fakat genel olarak ciltteki kaliteyi arttırmak için düzenli olarak tekrarlanmasını öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz.